S. Gijon, Granada, FC Andorra, Malaga, CF. Derbi. Derbinin en çok kazanan adamı burada. 300 TL'ye tabii ki de işime yatırım yaptım. Sağa sola harcamadım. 300 TL'ye 21.000 TL'lik şey yaptım. Kamera aldım. Haydan gelen huya gitsin dedim. Ne yapayım? <laughs> Geldi bugün, geldi. Açınca atarım size. Oha. Ya ne oldu biliyor musunuz? Bu arada bunlar hiçbir zaman özenilecek şeyler değil. Zaten 18 yaş altı insanların da oynaması yasal değil ülkemizde. Hiçbir şekilde de önermem. Ben bu zamana kadar çok para kaybetmişimdir arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Kim geldi? Ganalı Sadat. Hoş geldin kardeşim benim, hoş geldin. Hoş geldin adam. Ne yapıyorsun? Bak ne oldu biliyor musunuz? Göstereyim size orayı. Johnny. Sabah kalktım. Açtım. Dedim ki bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. 50 TL koydum. Tamam, bu olur, bu olur, bu olur dedim. 50 TL'ye 15.000 TL. Ne dedim peki? Al söyleyeyim. Aynen Johnny. İnanmazsa inanmaz. Seni mi inandıracağım oğlum? Niye böyle bir yalan uydurayım? Bak. Villarreal Real Sociedad diye bir maç varmış. MS1 dedim. 2.25 oran. S. Gijon Granada MS1 dedim, 2.73 oran. FC Andorra Malaga CF MS1 1.65 oran. Fenerbahçe Beşiktaş 1'den 2 29.5 oran. Al, inanmıyorsanız da bekle. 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 Ya he tamam. Bir daha devamını da göstermeyeceğim. Sadece bunu göstereceğim. Ah. Niye yalan söyleyeyim oğlum? Bu arada ömrümde bunun 5 katını 10 katını kaybetmişimdir. Hiçbir şekilde böyle şeylere şey yapmayın. Boş işler tamamen. Ah. 50 TL 15.000 TL. Fenerbahçe, Beşiktaş, FC Andorra, Malaga, Sevgili Granada, Villarreal Sociedad. <laughs> Deliğimden attım. Nasıl olduysa oldu. İçeriden bilgi geldi aynen. <laughs> Bir dakika. Birden yani ilk yarı Fener yeniyor, ikinci yarı Beşiktaş maçı çevirip maçı kazanıyor. Böyle bir şey oldu. Ondan sonra tüm uygulamayı her şeyi sildim. Bir daha da ömrüm boyunca girmem. Bana bu kadar yeterli.
Ondan sonra o parayı da dedim ki baba bu para bir şey yapılmaz. Haram para. Haydan gelen huya gitsin dedim. Bir tane kamera alayım dedim. Kamerayı aldım. Dedim patlarsa da matlarsa da en azından kamera patlayıverir dedim. Haram para. <laughs> Ne alır ne olmaz, anladın mı? Haram parayı öyle duruyor. Kamera bozulursa da bozulsun artık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ya adam adam eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ondan sonra thumbnail'larımız.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.